Mevcut iktidar kadına hiçbir hak tanımıyor. Kadının kıyafetlerine, kadının hareketlerine, kadının her şeyine karışıyorlar. E bu, bu, bu sıra ne oluyor? Bu sıra erkekler daha da çok cesaretleniyor. Kadına şiddet, kadını öldürüyor. Kadın her gün belki yüzlerce kadın öldürülüyor. Yüzlerce kadın, hatta iki, binlerce kadın şiddete her gün maruz kalıyor, erkek şiddetine. Kadın bir şey diyemiyor. Erkek diyor, niye kadın erkek eşit olmuyor? Mesela erkek her şey yapabiliyor, her şey erkeğe e, haktır ama kadın bir şey yaptığı zaman yok, kadın yapamaz, kadındır. Ne demek kadındır? O da candır, sen de cansın. Bütün zorluğu kadın çekiyor ekonomik durumunda, çocuk bakıyor, akşama kadar evde erkek bin, bir işle uğraşıyorsa kadın bin işle uğraşıyor evde. Bir de bu iktidar sürekli kadınlar üzerine savaş yürütüyor. Sürekli kadınlar hedef gösteriyorlar. Sürekli o kaç gün önce o neydi? Diyanet İşleri Bakanı çıkmış diyor ki kadın böyle giyinmeli, kadın şöyle giyinmeli. Sen ne demek? Sana ne yani? Kadın nasıl giyse giyinir yani. Sen nasıl böyle bir şey nasıl konuşursun? Zaten sen hedef gösteriyorsun ki gidin kadın, kadın böyle olduğu zaman da zaten o erkek diyecek ben seni yasal değil, ben sen böyle giyindim, ben seni öldüreceğim. Öldürüyorlar zaten. Öldürüyor, biz kadınlar sürekli şiddet altındayız. Sözlü şiddet var, ekonomik şiddet var, her türlü şiddet var yani. Bir sürü kadın öldürüyor diyor ve intihar etti. E, o kadın neden intihar etti acaba? Bir sebebi var ki kadın intihar etti. Kim canına kıymak ister? Yani ben bunu diyorum size, yani iktidarın sürekli e, kadınların üstünde savaşı bitmiyor. Yani bu sonuç böyle devam ederse, iktidar var oldukça bu kadınlar hep zulüm altında yaşayacak yani. Ben onu biliyorum. Acaba biri gelecek mi? Kadın hakkını savunacak biri gelecek mi? Kadınlar direnmeli. Biz kadın olarak direnmeli. İsterse erkek evde olsun, isterse sokakta olsun, isterse e, siyasette olsun, biz direnmeliyiz. Ben bütün kadınlara sesleniyorum. Kadının ekonomik özgürlüğü olması lazım. E, kadının ekonomik özgürlüğü olmadığı zaman bu sefer erkeğe mahkum kalıyor. Erkek ne dese mecbur yapıyor, istemeyerek yapıyor. Çünkü nereye gideyim? Ben gitsem abim öldürür, ben gitsem babam öldürür. Ben mecburum bir şiddete e, susacağım, oturacağım. Çünkü benim elimde hiçbir şey yok, bir işim yok, bir gücüm yok, bir ekonomik özgürlüğüm yok. Bence kadınlar her yerde ekonomik özgürlük için çabalamalı. Bu zulüm kalkması lazım. Neden? Bu da biz kadınlara bağlı. Biz bunu bitireceğiz, biz bunu yapacağız.
Ülkemizde bu son zamanlarda kadına yönelik şiddet olayları o kadar arttı ki gün yok ki uyandığımızda bir kadın ölüm haberi almayalım. Bir kadının şiddete maruz kaldığı haberini duymayalım. Biz artık istemiyoruz kadınların ölmesini, şiddete maruz kalmasını kabul etmiyoruz. Fiziksel şiddetin dışında duygusal şiddete de maruz kalıyor kadınlarımız. Kadınlar her zaman, yani sosyal sınıfta, ekonomik olarak, dışarıda, evde, sokakta, her alanda şiddete maruz kalıyor. Kimse Bunu göz önünde bulundurmuyor ama iki bin yirmi beşin ilk altı ayında bile yüz otuz altı tane kadın katledildi. yüz otuz altı tane kadının dışında yüz kırk beş tane k-, şüpheli kadın ölümleri var. Ve kimse bunun sebebini açıklayamıyor. Vurup öldüren de biliyor ki tahrik indirimi alacak. İşte pişmanlık yasasından faydalanacak. Ne olursa olsun bu ülkenin yasalarıyla kadınların korunması gerekiyor. Yani öyle ağır cezalar gelmeli ki kadınlara fiziksel şiddeti bırakın, psikolojik şiddet uygularken bile yani o sorumluluğu alamasınlar. O cezalar akıllarına gelsin yani. Kadınlar artık korkuyorlar sokaklara çıkmaktan, alanlarda çalışmaktan, her şeyden korkar hale geldi kadınlar. Ama hiçbir kadın arkadaşım da unutmasın ki kimse yalnız değildir. Biz birlikte güçlüyüz. O yüzden kadınlar örgütlenmeli. Kadın olarak hiçbir zaman yalnız değiliz. Şu andaki, e, toplumda kadınlar kendilerini çok güçsüz hissediyorlar. Halbuki kendi güçlerinin farkına varmalılar. Çünkü kadın var olunca her şey var oluyor. Daha güvenli bir ortam istiyoruz. Dışarı rahatça çıkmak istiyoruz. Çalıştığımız ortamlarda daha güvenli bir şekilde yaşamak istiyoruz. Yani sosyal hayatımızın etkilenmesini istemiyoruz artık. Biz ne kadar güçlüysek yarınki nesiller de o kadar güçlü olacaklar.
Rastı ev bîst û du sala kuştina jinê roj bi roj zêde dibîte, roj bi roj bilind bîte mixabin. Çima em bêjin bîst û du sal e? Bîst û du sal e polîtîkaya A K P rastî jin hefs kire malê da. Got heke tu hefs nebe malê tu ji bona mirinê xwe amade bike. Rastî ber vê qasê mirina jinê, kuştina jinê, tundiya li ser jinê li vê astê roj bi roj zêde dibîte. Em jî vê dibêjin yanî A K P bila êdî hişê xwe bide serê xwe, bila êdî kuştina jinê ev qas reva nebînîte, ev qas rehet jî nebînîte. Rast her jinek ji bo me dîrokek e, her jinek ji bo me jiyanekê watedar e. Ber vê qasê jinê me ez vê bang jî bikim jinê me bila neyêne lîstika A K P, lîstika vê dewleta jin kuj û mafxwar. Ber vê qasê bila her jin mafê xwe baş bizanîte, xwe baş îfade bikete, xwe baş bînte ziman ki jiyana xwe berdewam bikete. Yani ez vê bêjim jin jiyana wekî jin nebîte, çi astan jî jin jiyanê kes nikarî berdewam bike. Yani jin jiyana heme dünyayê û ekolojiyê û zilamê û zarokan jiyana her tiştê li ser jiyana jinê ava dibîte. Yani ber vê qasê Serokatiya Gelê Kurd bêjîte ciha jin azad nebîte, ne civak azad e, ne jiyan azad e, ne gerdûn azad e rast e.
S A. Ses kontrol cihazlarını S A. Ses kontrol S A.
Ber vê qasê ez vê dibêjim bila A K P destê xwe li qirêjiya jinê bikêşîte, vê qirêjiya li ser jinê dimeşînîte bikêşînîte.
Ses kontrol cihazlarını ilk bölüm Ses kontrol S S A. Ses kontrol cihazlarını S A.
Yani bila jinê me jî kê Hişyar bin, xwe nas bin, derdorê tevgera xwe, derdorê partiya xwe, derdorê komîsyonê jinan pêk bên, xwe nav wan de cih bigirin, mafê xwe bizanibin.
Evet.
Dema mafê xwe bizanin, kuştinê asla qebûl nakin. Ber wê qasê jin hevceye xwe nas bît, rênas bît, xwe nas e lê nasbîna wê li destê tê standin. Bila vê mafê xwe nedide dest. Ez wê dibêjim, heke hemî jin jî kê xwe nas e, rênas e, mafnas e, lê dema cihekê de zeîf mînî tu vê ew ê xwe dike. Dema ez vê bang dikim, dema cihekê de zeîfiya xwe da dît, bila xwe bigihînte hevalê xwe, bila xwe gihînte tevgera xwe, bila xwe gihînte partiya xwe ya jinê. Kî derê jinek xwe ew bibînî tu, hevalek jin kî derê bîte bila derdê xwe jê re bêjî tu, bila bêjte ev astengiya me heye, ev zext ser me heye, werin alîkariya me bikin. Em ê mutlaq xwe bigihînê, em ê vê ew ê bikin. Ber wê qasê em bêjin kuştina jinê polîtîk e, kuştina jinê girêdayê vê sîstema dagirker e, girê kuştina jinê ber vê bêjin ya ekonomîk tengasiyê ekonomiyê ne, ema çi tişt wek jiyanê xweş nîne. Bila jiyan jiyana xwe dest nedin, bila mafê xwe bizanibin, dê her tişt jî pêk bête.